Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Kanal 7 ekranlarında 3. sezonu yayımlanan Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci'yi anımsamasak olmazdı. Demir karakteriyle izleyicileri ekranlara bağlarken bir yandan sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden birisi olmayı da başardı. Bir zamanlar Osmanlı Kıyam dizisiyle kariyerine adım atan oyuncunun daha sonra Osmanlı Derin Devlet Adını Sen Koy, Hayatımın Aşkı ve Ömür Tüketmek Bilmeyen Arka Sokaklar dizisinde izleme şansımız olmuştu. Tecrübesi bir yana görüyorum ki işini severek yapıyor ve kendisini geliştirmeye çalışıyor. Başarıyor mu arkadaşlar? Kesinlikle evet. Bu başarı oyunculuğuna yansıyor. Ama sanki biraz kıymeti bilinmemektedir. Ekranlara yakışmış ses tonu, doğal duruşu ile hamını heyran bırakan Gökberk Demirci. Bizden bu kadar arkadaşlar.